Bak az
Seferiyle diyelim adamın namazı kazaya kaldı.
çok pancar var.
Ben kazayı. Bunlar Fransız değil de.
Yapınca her şey oluyor. Görüyorsunuz.
Olur, olur başkanım, oluyor, oluyor. Şükür Allah'a oluyor da.
Evet. Bakın arkadaşlar. Az yaklaşın. Ben bunu ortasını kestim. Bir özünü. Bak yandan kaç tane verdi? 1, 2, 3, 4, 5 tane yine meyve verdi.
Haşlamış gibi evet.
Evet, bu da karnabahar.
Yine kessen yine veriyor.
Mahallelerimizde, yerlerimizde 50 bin tane fide dağıtımı gerçekleştirdik. Kuvvet güç meyveye gidiyor.
Patlıcana
Budamazsak dallara gidiyor. Alttaki besin karşıdan karşıya bir tel çekersiniz. Alttan yukarı ipe sardırırsınız.
Ağaç kesmek aleti olmaz.
Boşu boşuna ağacı kesim yapmayız. Yani
güzelmiş bak, elinde güzeldir.
fasulye. Yavuzkemal Belediyesi olarak bölgemizde tarımı teşvik etmek amacıyla beraber bu yıl Nisan-Mayıs aylarında 50 bin tane fide dağıtımı gerçekleştirdik. Tüm mahallelerimizde, yaylalarımızda bunu yaptık. Ayrıca burada uygulamalı tarımı anlatmak için bir sera kurduk. Seramız 180 metrekare. Burada zaman zaman vatandaşımızı, halkımızı gezdirerek dikim nasıl yapılır, budama nasıl yapılır, ilaçlama nasıl yapılır, sulama nasıl yapılır bunları anlatıyoruz. Ve bu yıl şu anda hasat zamanı. Hasatı gördüğünüz gibi az önce yaptık. Çok güzel olumlu sonuçlar aldık. Olumlu tepkiler aldık. Tüm bölgemizde böyle güzel bir çalışma yaptık. Biz burada önemli bölgemizin kalkınması için, burası kırsal kesim. Altın mahallemiz var, 70 tane yerleşim alanımız var. Bu bölgeyi kalkındırmak için tarıma, turizme, hayvancılığa öncelik veriyoruz.
Acıkları da kes.
Oradan bir şey getiriyorum bana Süleyman.
Satır var.
Şimdi burada yetiştirmiş olduğumuz iki tür Fide dağıtımı yaptık. Birincisi serada yetişenler domates, patlıcan, biber. Onun haricinde sera dışında alanlarda, arazilerde top mancarı, brokoli, karnabahar, enginar bunların dağıtımı yapıp önemli sonuçlar aldık. Buradaki gayemiz milletin ekonomisine bir katkı sağlamak ve tamamen doğal, organik havasından, suyundan güzel sebzeler yetişti ve bunun satış noktasında talep çok, katma değeri çok, ekonomiye bir katkı olacaktır. Önce üretim, üretim sloganıyla biz bir yola çıktık ve güzel sonuçlar aldık. Bundan sonra da bu çalışmalarımız devam edecektir. Enginar var, karnabahar var, brokoli var. Kudret narı yetiştirdim burada ilk defa. Yani bunun gibi değişik ürünler. Bundan sonra da ayrıca meyve türü çalışmalarımız olacak. Dağıtımı yapacağız bölgede. 100 metrekare bir sera yapan vatandaşımız asgari ücret kadar bir getirisi vardır. Bu bölgede şu anda bizim yapmış olduğumuz uygulamalı tarım sayesinde seramızda gelip vatandaşlarımız geziyorlar, görüyorlar yapılan ürünlerin nasıl olduğunu. Bundan sonra vatandaşlarımız sera yapımına başladılar. Dikim, üretim işine yöneldiler. Bizden talepler var. Biz de her konuda yardımcı olacağız. Ben kendim bizzat dağıtım yaptım. Dağıtım yaparken vatandaşlarımıza bunları anlattık. Dikimini nasıl yapılacağını kapı kapı gezerek tüm halkımıza, tüm hane sahiplerimize dağıttık. Yaylalar olmak üzere hepsinde olumlu sonuçlar, olumlu tepkiler aldık. Bundan sonra da vatandaşlarımızın talepleri, istekleri var. Bu işi daha çok yaygınlaştıracağız. Bölgemiz için, kalkınması için ancak üretimle ancak bu işi düzeltebiliriz.
Çok güzel. Allah razı olsun. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ve bütün inşallah arkadaşlara da komşulara da bu güzel hizmetlerde beraber olmaya davet ediyoruz. Gerçekten ciddi bir katkı olacak, hem de bu organik.
Abi içi iri iri bembeyaz bir fasulye. Bak ben oraya doğru diyecekler siz gitmeyin. Herkes hemen Karadeniz'in güzel Kulakkaya yaylamıza evet, burada bir hobi bahçesi yaptık. Gelen giden örnek olsun diye.